Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la ve Hunger Games oyununda daha beraberiz. Artık seri üretim gibi konuşuyorum.
<laughs> Aynen.
Çünkü video çıkmıyor. <laughs> Deniyoruz artık.
Evet, benim bu internet sorunları falan filanlar.
Bakalım video olacak mı? Artık yüzde iki video şansı çıkıyor bir oyundan.
Oğlum, videoların yüz...
Hayırlısı.
Zaten
Oğlum çok yaklaşıp kaybettiklerimize ben çok üzülüyorum ya.
evet. Deathmatch'te ölsek o kadar üzülmem. Hani yani deathmatch olur, ölürsün falan.
O, o da üzücü. <laughs> Ölüm maçı. Ay. Ray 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 ray. Ray. Ya unutuyorum hani.
Ya tamam.
Sen biliyorsundur Emre, neydi o?
Anlaşmıştık.
<laughs> Hani bir daha söylemeyecektin. Abi şu kuleye de sinir oluyorum ya. Havada durum durulmasın ki yani jump.
Yani.
Ne mantık.
Kuleye biri geliyor bu arada alttan.
Ya artık yetişemez.
Hayır, öldür anlamında. Oo, şurada iki salak dövüşüyorlar.
Güzel taktik değil. Bir kılıç sık. Şu kuleden. Oo taş. Şu kuleden diyecektim hiç kı- kılıç çıkmıyor diyecektim. Taş kılıç çıkınca güzel oldu.
Kule koydu lafı.
Aynen.
Bana da var mı? Var mı?
Adamı çıkartmayacağım ki ben şimdi.
Bana yok mu? Aa of, arkamdan illa taş kılıçlı adam gelecek zaten.
Abi abi. Oh ölüyor. Of. Of iyi ayet.
Öldün mü?
İki, bir buçuk kalbim kalmış. Düşün yani. Adamda da tahta balta vardı yani.
Bu. O zaman ben o kuleye mi geleyim yoksa bekleyeyim mi burada?
Bence gel.
Abi, kulede ne yapacağız? Sen itemleri al hemen gel.
İyi. Of acayip heyecan yaşıyorum. Düşünsene abi. Yani ağlardım oturup tahta balta taş kılıç.
Yani denkleme bak.
Bayağı bir
Of, arkamdan taş kılıçlı adam geliyor ya.
eş. Ya kaç kaç. Benim yanıma gel. Acayip armor var verebileceğim. Olta falan. Iron kılıca çok yakınım.
Yakınlık ve uzaklık.
Hmm, ne kadar uzak olabilirsin ki?
<laughs>
Ee,
Stick mi yok falan.
yok bir iron ingot eksik.
Ha, deseydim ya. Verirdik, harcadım ama.
Ciddi misin? Kürek yaptım falan. Neredesin? Oo golden apple'ım, yemeğim, acayip yemeğim var.
Vallahi öyle takılıyorum. Tamam gel gel. Ben burada insanlara bakıyorum. Onlar bana bakıyor, sonra gidiyorlar.
Hı, arkadaş olduk.
<laughs>
Oğlum sana baltam var la.
Benim baltam var.
Armor da var. Taş mı seninki? Benimki de değil.
Neredesin Kenan?
İndim şimdi. Sen sahilde misin?
Gördüm. Uçuşunu gördüm.
<laughs> Oo, adam ağacın üstüne çıkmış. Oğlum şunu alalım ya. Kaçıncı bu? Sekizinci video mu? Denedi. Sekizinci deneme mi?
Evet. Çok kötü başladık ama.
Evet. Aha, adam geliyordu. Ben submarine yapıyorum. Dım dım. Bu taktik çok işe yaramıştı zamanında.
Evet. Ne, ne videolar çektik bununla.
Hangi şeyde vardı la? MineZ'de bile var.
Anam.
Hayır, bana gel, bana bana ışığa gel. Oğlum bana gel, ışığa gel, ışığa.
Oo, kılıçlı adam. Kılıçlı adamlar. Of. Aa, o ne lan?
Gel bana doğru. Oha, ne oluyor lan şimdi? Bu ne ki şimdi?
<laughs> Dal bence senden daha kötü.
Dur dur bak bak izle taktiği. O arkadaki ikisi kavga etse süper olmaz mı? Oy, dur ikisi kavga etsin. Süper süper gel gel. Gel şimdi. Kargaşada da alacaksın. Dur sana item var mı? Kafalığın zaten bir kafalığın varmış, bir tek bende de kaf.
Var mı? Ar
Zırhdan dur sana atayım ay- ay- şey pantolon al al.
Evet. Hayır, senin kılıcın var, harcama, al onu geri.
Ha, aldım tamam. Doğru diyorsun.
Aa, zehirlenecek çok güzel bir zaman.
Zehirlendim mi? Ya of.
Evet.
Bek Abi deseydin ya.
Ama yürüyeceğim, boş ver. Sende yemek varmış zaten, tamam.
E, var yani bayağı bende.
Tamam.
Bekle burada kaç saniye var?
on yedi boş ver, koş. Of, kılıçlı adam alırsan çok güzel olur. Oha, üç kişilik takım kaç.
Aa dur dur. Hayır iki kişi takım. Bak ona pusu yapmışlar.
Ama bize de dalacaklar sonuç olarak.
Of acayip canım gitti benim.
<laughs> Oha oha.
Ölme ölme.
Kaçtım kaçtım, birbirlerine daldılar. Dal ona, dal ona.
Daha vur vur. Uy uy.
Ah! Karaya çıkay.
Abi öbürü çok iyi item aldı yalnız. Vur vur. Uy.
Oha!
Oha itemlara bak.
Kaç kaç.
Oğlum ne kaçı?
Hayır, benim giyinmem lazım. Iron kılıç yapacağım.
Hayır hayır. Dur.
Hayır, öleceğim.
Hayır.
Kenan vur şuna.
Vurdum.
Öldür.
Gel geldim geldim geldim. Ya abi çok iyi adam kaçtı dur. Giyin bir.
Kaçtı mı?
Hayır hayır suda suda gel gel.
Dur oğlum, benim yemek yemem lazım. Armorum falan giyeceğim. Nasıl yapacağız?
Adam suya daldı giyin. Adama da pek bir şey çıkmamış gerçi.
Oğlum benim için iyi oldu bu ama.
Abi.
Abi iron kılıç yapmamız lazım. Nerede var şey?
Var mı ayrının?
Evet.
İki tane mi?
Evet.
Tam dur ortaya gidelim abi. Bekle yana geleyim. Ya bunu bırakalım ya. Üf.
Canım, canım çok düşük benim.
Yemek var mı?
Ya doluyor yavaş yavaş işte.
Tam ortaya gidelim. Kaç canın?
üç.
Ha, iyi düşmüş senin. Benim de aslında iyi düştü de Golden Apple yedim savaştan sonra hemen.
Ama adama dalı deli gibi daldım ben orada.
Tamam kılıcını yap Iron. Çok ac- acayip iyi olur. dokuz kişi kaldı ya. Üf, yani psikolojim bozuldu Hunger Games yüzünden. Kaybedecek miyiz? Kazanacak mıyız? Ne olacak falan. Bir bilinmezlik var, anladın mı?
Tabii.
Yaptın mı?
Renksiz mushroom'un olabilir mi?
Geliyor geliyor. Bakmıyormuş gibi yap gelsin ha.
Ne? Hani nerede?
Nerede? Of of of. <laughs> İsyan yani artık.
Oo.
Oo.
Abi.
Allah atacağım sana, merak etme.
Aa, armor at. Benim armorum çok kötü şu an.
Ayakkabı var mı sende?
Ah. Ama altın var, seninkiyle aynı. Chest plate'in var mı güzel? Ee, abi ne yapıyorsun?
<laughs> Eğleniyorum. Iron var mı fazladan?
Yok.
Hmm, tamam devam edelim.
Artık adama dalalım. Sen, hakikaten hiç armor yok mu sende şu an?
Deri var yani.
Dur, saçma sapan itemleri geri koyayım şeye, chest'e.
Uf, şimdi gemiye bakayım, gemide adam var mı? Çünkü bu insanların geri kalanı nerede? Kaç kişi kaldık?
Bilen.
altı galiba. İkisi biziz.
Neredesin?
bir bölü üçlük bir kısmı oluşur.
Sen misin o?
Evet.
Lan mushroom'u da attım sende yoktur diye sen atmışsın bana.
Gel gel şuraya çıkalım bence. İyi bir izleme noktası.
Hı hı.
Ay.
Yalnız iyi gidiyoruz.
Yani uzun zamandır yani deminki oyun çok yaklaşmıştık.
Aman diyeyim.
Demin, deminki oyun çok yaklaşmıştık.
Aman diyeyim.
İşte ölümler falan, ölüm kalım.
Hayat memat meselesi.
Yani o gitti o video, her neyse. Ne yapalım?
İçine oturduk.
Beyin bedava. Aa şey, mushroom alsana.
Ne? Hani?
Burada var ha.
<gasps> Renkli.
Hem de kırmızı. Dur bakayım, fırında biraz yemek pişireyim, bari geldik. Tahta kılıcı koy, eti koy, pişsin. Keşke elmayı da pişirsek.
Değil mi? Pişmiş elma.
Kızarmış.
Stickle elmayı birleştiriyorsun. Şeker elma.
<laughs> Bir de sugar.
<laughs> Oo, yemek buldum, et.
Ya abi. <laughs> Bak.
Hayır, biri benim.
<laughs> Bak elmayı koydum. Balta.
Tamam, birini geri.
Bak pişti.
Oo!
<laughs> Dur, pişti. Hayır.
<laughs> Pişti. Oha, adam da kekle vuruyor.
<laughs> Ekmek yoksa pasta yiyin.
Kafama pasta attı. <laughs> Tamam, eti ver artık.
Ha, e-
Artık artık bu şaka çok şey.
eti de ben koydum da neyse. Al attım.
Hayır, bir tanesi benim de oğlum.
Ha.
<clears throat> Bakma oğlum. Bakma Furnace'a.
<laughs> Hayır. E,
Abi ne yaptın?
alayım dedim, hemen biraz erken çekmişim.
Yanlış şey çektin hatta. Bir
Hayır, tam yani tükeniyor ya ateş.
hmm.
Tam tükendi, ben eti çektim falan.
Yazık oldu.
Olmadı ya.
Oğlum nerede? Bu Breeze de çok pusuluyor ya. Ona sinir oluyorum.
Evet. Ben de.
Ay, aşağı düşüyordum bir anda var ya.
Güzel bir chest plate'im de olmaz.
Aa gördüm gördüm.
Nerede? Nerede?
Peşimden takip et beni.
Nerede?
Arkana bak.
Ne?
İsmimi görüyor musun?
Gördüm.
Tamam gel böyle.
Oo.
<laughs> Ben de atlayarak indim. Oh, dur. Ugh.
Buradan suya atlasak mı ki?
Hayır, hayatta yapma onu.
Bunu genelde sen söylersin.
Gel gel korkma. Yavaş iniş. Tam karşı sahil tarafında insan ya canlı göründü.
Hmm.
Uzaylı da olabilir. Oy ay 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 ay. İşte bir buçuk hafta video çekemedik.
Tabii körelmişiz Hunger Games'te.
Özür diliyoruz. Aynen aynen. Özür diliyoruz sizden. Bak kalenin içinde bug'dan gördüm adamı. Teknoloji.
Oo.
Teknoloji böyle bir şey. Oğlum kalenin içinde de çok iyi öldürülüyor var ya.
Şimdi öl- çok güzel ölünülüyor da aynı zamanda. Aa abi güneşe bak, boş ver, ortada kalalım.
Ya. Hakikaten ya. Sonra bir anda şey oluyor. Ortadaki adam güçlenecek falan.
Yetişemiyoruz.
Full iron olacak.
Yani
Uçan ha spectator'mış. <laughs> Uçan adam var diyecektim.
uçan e,
Ekmek.
uçma itemi.
Bu arada yeni bir dizi başlamış Emre, gördün mü onu?
Ne?
Böyle Simpsons gibi ama Türk.
Ah adam.
Hmm.
Ama çok yakın ve itemi berbat.
Boş ver ya. Değmez bence. Yani ortadan çıkacak şeyler.
Eğil eğil. Fark etmesinler biz.
Oo, ekmek yapacağım. İki tane.
Parlıyoruz.
Parlıyor muyum?
Abi Iron Chestplate çıkarsa verirsen mutlu olurum.
Bende de yok ki.
Bana. Ha.
<laughs> Fake biraz bu. Belli olmuyor mu, düğmesi falan var. Aa.
Oh.
Hmm.
Hmm.
Osman full diamond adam varmış. Biz bilmiyormuşuz. Taş kılıç istiyor musun?
Bende dört tane, şey, üç tane var.
Hmm.
Ha dörtmüş.
Oha.
Sapları için var. Kırıp yakıyoruz. Hadi la.
<laughs> Aynen. Bayağı karardı yani. <clears throat> Sıkıldım ya.
Burada bu bekleyiş hep aynı yalnız.
Hmm, <laughs> aynen aynen dans Hep böyle oluyor.
Erkenden aha.
Oo güzel çıktı şimdi.
Hakkını vermek lazım. Şimdi chest'in hakkını chest'e vereceğim. Bu alan çok kötü çıktı bana hep.
Bana bayağı iyi çıktı. Şimdi sana bir soru soruyorum.
Chest plate bana lazım.
Ha, ha o değil de.
Bana chest plate lazım. Bana chest plate lazım.
Dur şimdi bakayım, ben bir iron kılıcımı yapayım.
Vay, yok muydu?
Diamond'ın var mı?
Yok.
Ha tamam.
Şu önemlilik sırasına göre dizelim. Oltayı koyalım. Pasta bu falan. Hmm. İstersen item takas edebiliriz.
Ne gibi?
Chestplate var mı mesela, ne bileyim.
Yok, hiçbir şey yok chestplate namına.
Hiç mi yok? Ha, bende de yok la chestplate kıttı. Leather üst, üstümdeki leather benim ya.
<laughs>
Senin gene iyi oğlum.
Evet evet. Bana da chest'ten çıktı o şimdi.
Altın falan yok mu ya? O harita çıktı lan. Haritadan bakayım.
Gösteriyor mu insanları o?
Hmm, bazen gösteriyor, bazen göstermiyor. Çok garip.
Hayır, o M C S G'de kapattılar galiba o özelliği.
Bazen ama ya. Hayır yani yakın zamanda görmüştüm. Burada pus.
Ha, kaledeler kaledeler. Ha, hapşıracaktım. Hapşıramadım.
Uzun kale. La öldürmeye gidecektik, gitmemiştik işte o.
Evet.
İkisi de mi?
Hmm.
Yoksa
Valla bir adamı tırmanırken gördüm.
ha, tamam onu öldürsek zaten.
İki tane isim görüyorum ama.
Ha.
Pardon, bir tane mi o? Bir tane isim var. Zaten deathmatch oluyor o zaman.
Biraz bekle. Ölürsün.
Gemi vardı biri chest'te ama almadık galiba.
Ben aldım. Aa, ben niye kullanmıyorum la?
<laughs> Adam çok zeki.
Ben zeki.
Gemim var, ben kullanmıyorum.
Hmm.
Ben gemileri sevmem. Üzüyorlar.
Oğlum ben aşağıda bekleyeyim mi Emre?
Niye?
Adam atladı bak, bu yüzden bekleyeyim mi demiştim. Oha daim. A, Emre aşağı gel.
<laughs> Mıktıs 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 mıktıs.
Vursana, vur vur.
İşte bu taktiği hep yapmak istemişimdir.
Aynen ya. Oo, şimdi tabii senin için güzel oldu yani.
Şimdi esas olay güzel olmadı daha.
Oğlum aldın ki.
Almadım. Ha, almışım.
Aldın. Farkında değilsin. Diamond çıktı mı şimdi?
E, hayır. Sadece kılıç var.
Gerçi adam adamdan niye çıktı zaten Diamond kılıç var.
Yani.
Fazladan chest plate falan hani.
Ama altın pantolon çıktı.
O bende kralı var onun. Bende iron'ı var onun.
Hmm.
Üf ya.
Bu oyunda yani biraz kazma gear'la deathmatch'e kalacağız. Yeter artık, kafana artık oltayı atarım. Headshot.
Kim birbirini öldü ilk önce öldürecek.
Dı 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 dı. Daha gözüme girdi.
<laughs> O gözüme kaçtı. Yaz adam böyle üstten bir atlayıp öldürüyormuş.
Hakikaten ha.
Yaz biz böyle takımda karşılaştık mı hiç böyle karşılaşmıyoruz yani. Ciddi falan olarak plan yapıyorlar falan.
Evet aga, sağdan soldan.
Biz kendimiz böyle oltayla oynuyoruz.
Aa, olta.
İşte biz karşılaştığımızda böyle hilal taktiği falan yapıyor adam. üç kişi biri pusuyor falan.
Nerede bu şimdi?
Limit falan dedi. Kaç dakika oldu bu oyun?
Ee, bilmiyorum.
kırk dakika mı oldu la yoksa?
Bir yanımdan ok gibi bir şey geçti benim ama.
Hı. Bana piçi tutu.
Niye hep bana dalıyorlar?
Aa, nerede ha?
İlla ben mi öldüreyim? Aa, abi K S.
K S mi? Hak hak. Bir şey de yokmuş ki. Ya dur. Baltayla bir de.
Evet. Kafana sapladım baltayı.
Bakıyorum da yani.
Bitmişti mi epitemler?
Değil mi yani? Bitik. Ey savaşalım o zaman. Dur, dur bekle bekle bekle.
Başladık mı?
Baktım. Kömür, kömürü nereden bulmuş da bu? Ha, ok arıyordum ben de. Dur.
<laughs>
Ya dur.
Hadi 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 başlayalım.
Ya başlayalım her neyse. Kullanamıyorum zaten oku iyi. Şimdi dur. Haritayla mı dalıyorduk? Ha, önce bununla.
<laughs> Önce eğleneceksin.
Ah be.
Bir de öyle.
Ah!
Abi onunla vursan ne olacak? Daha iyi oluyor. Ben senden kaçmış oluyorum.
Ha doğru.
Woo, woo, kaç. Oh, sağ ol. Thank you man. What up be?
Ya eğleniyor bir de bende. Niye vuruyorsun ki şimdi yani?
Lan bir şey bana vurdu ama.
Vurur. Böyle hep vururlar.
Bak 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 kafama düşecek.
İnşallah.
Aa, ay yanıma düştü bak.
Ben gelmeye korkuyorum.
Ee, yeter artık.
Sen vurulmadın mı?
Hayır. Oğlum oklar bir garipleşmiş mi ecesi? Oha, içinden geçtiğini gördüm okun.
O, o çoktan oluyordu zaten. Bende nereden bu kadar çok ok var la? <laughs> İçinden geçiyor bana geliyor direkt.
Abi kaç kere vurdum seni?
<laughs> Bana da kendi içime girdiğini gördüm.
Çok mal geçiyor şu an ya.
Belki leaf var ya önümde.
Yok la. Ee, at at.
Dur şunları bit.
Az daha. Bir tane daha at. <laughs>
Ha bende de içinden geçti. Yalnız bende bitmiyor. Bittikçe geliyor ok. Ciddi diyorum.
İyi. Ne, ne diyeyim yani. Hadi oğlum gel artık savaşalım.
Savaşı. Abi cidden hakikaten bug var yani.
O bir şey. Sonunda vuruldum.
Vuruldun mu?
Sonunda vuruldum. Matrix yap- yapıyor gibi hissediyorum kendimi.
O. Oha! Yalnız.
Sen nasıl vuruldun?
Evet.
Atmadım ben yani. Oha! Süper!
Ya. Hmm. Her neyse.
Bak.
Bir Hunger Games videosunda daha beraberdik.
Evet.
<laughs> Emre kazandı. Her neyse. Uzun bir aradan sonra Hunger Games'le birlikteydik.
Ben sonunda video çektim ya.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Söyleyeceğim bir şey var mı? Neydi? Dur.
Ah, bir sonraki videoda ne?
Roy Money neydi ya?
<laughs> Ya abi boş ver.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Mali.